Sabahki durumdan dolayı kendimi çok huzursuz hissediyorum Adnan Bey.
Ben de öyle.
Sizi kırdıysam özür dilerim.
Evet kırgınım. Daha çok şaşkınım galiba.
Ya böyle telefonda konuşmak olmayacak. Bu konuyu bir kez daha karşılıklı konuşmak istiyorum.
Hay hay. Ne zaman istersiniz?
Şimdi olur mu?
Olabilir.
Sizin yalıya çok yakınım. Eğer uygunsanız birazdan gelebilirim.
Hay hay. Bekliyorum.
Görüşmek üzere.
Anneme yenilmeyeceğim baba. Ben senin kızınım. Artık kimse Firdevs Hanım'ın kızı diye dudak bükmeyecek arkamdan. Adnan, o çok iyi biri. Şefkatli, sevgili. Çok mutlu olacağım onunla babacığım. Anneme yem olmayacağım. Beni kullanmasına izin vermeyeceğim. Firdevs Hanım'ı tamamen çıkaracağım hayatımdan.
Aslında çok büyük reaksiyonlar veren biri değilim. Ama niyetinizi duyduğumda çok, çok şaşırdım. Bana da hak verin canım. İlk başta akla gelecek bir şey değildi.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Kaba davrandığımı kabul ediyorum. Ama şaşkınlığıma verin. Kimin aklına gelirdi ki?
Bihter'i seviyorum Firdevs Hanım. Onunla hayatımı paylaşmak istiyorum. Onun da aynı şeyleri hissettiğini bildiğim için sizinle konuşmak cesaretini gösterdim. Daha doğrusu bu kararın ilanını benim yapmamın doğru olacağını düşündüm. Mesele bu.
Ne oluyor?
Tavus kuşu kaldırmış yine böyle kaşını, kabarıp duruyor.
Niye gelmiş?
<laughs> O kadarını duyamadım. Ben girince sustular tabii.
İnsan merdivende durup da içeriği dinler. Aşk olsun sana. Hadi hadi bak işine. Hazır mısın?
Hı hı.
Tavus kuşu gitsin, gideriz.
Buyurun efendim. Söyle Katya ha.
Aa, hadi sen de hazırlan bir an
Hasbinallah.
Ha.
önce.
Aman yarabbi.
Toplarım ben buraları.
Hala orada mı?
Ha ha.
Bihter Hanım'ın haberi var mı acaba?
Kim bilir?
Peki çocuklar ne olacak? Çok küçükler. Bu durum onların hayatını değiştirecektir.
İyi yönde değiştireceğini umuyorum. Hem siz demiyor muydunuz? Artık kendimizi düşünmenin zamanı geldi diye.
Bihter genç bir kadın. Yarın öbür gün verdiği karardan pişman olabilir.
Ben ne istediğimi biliyorum Firdevs Hanım. Onun da emin olması için istediği kadar beklerim. Acelem yok.
Zaman sizin için önemli olmalı aslında.
Ben bunu bir avantaj olarak görüyorum. Gençlikteki hırslar, telaşlar çok geride kaldı. Şimdi sadece mutlu, huzurlu, telaşsız, dolu dolu yaşamak için telaşım var. Tabii bütün ailemle birlikte. Hayat arkadaşımla, çocuklarımla.
Bu ne büyük aşkmış böyle. Yanı başımda ne yangınlar yanıyormuş da haberim yokmuş.
Hayat. Bazen mutlu tesadüflerle büyük acılar içinde karşılaşıyor insan. Bunu es geçmemek, fark etmek büyük şans. Hüznün içinde birbirini tanımak en sahici süreç aslında.
Bana artık galiba bu durumu kabul etmek düşüyor. Susuyorum.
Sizi ikna ettiğime sevindim.
Yanılıp yanılmadığımı zaman gösterecek Adnan Bey. En azından Bihter'in standartlarının düşmeyeceğini biliyorum. Onun alıştığı düzeni sürdüreceği için rahatım.
Bihter'le çok mutlu olacağız. Hiç merak etmeyin hanımefendi.
Oo, Matmazel Deniz.
Hoş geldiniz Firdevs Hanım.
Sizinle karşılaşamadık bugün. Çocuklar da yokmuş.
Yürüyüşe çıkmıştım, bilseydim.
Neyse, bundan sonra sık sık görüşeceğiz nasılsa. Akraba oluyoruz, haberiniz vardır.
Evet, çok sevindik.
Hoşça kalın.
Güle güle. Bihter Hanım'a selamlar.
Siz de çocukları öpün benim için.
Nihal, çikolatalı kekten de al yanına.
Tamam halacığım, alırım.
Beşir, hadi.
Yiyorum Arsen anne.
Sen de herkese anne anne diyorsun.
Bana anne demesi hoşuma gidiyor. Nasıl özlemişim hepinizi.
En çok Beşir'i biliyorum.
Hadi onu da kıskan.
Yeter Bülent, sen çok fazla oldun artık.
Şaka yaptım.
Git elini yüzünü yıka da gel hadi.
Hadi.
O da büyüyor ablası. Bu kadar hırçın konuşmaya alıştırırsan hep böyle gider. Olmaz. Sen alttan alan olacaksın.
Nihal de öyle yapıyor zaten. Bülent sağ olsun bazen sınırlarını zorluyor ablasının. Akşam için bir eksik falan var mı? Gidip alayım aşağıdan.
Yok yavrum, her şeyimiz hazır. Bir salata yapacağım. Yarın birlikte iner bakarız eksiklere. C deyip kaçmak yok. Kalacaksınız birkaç gün değil mi?
Belki de babam evlendikten sonra temelli gelir, senin yanında kalırız. Hiç belli olmaz.
Kim evleniyor kim?
Hay Allah, bilmiyor muydun? Bak sürprizi bozdum, görüyor musun?
Doğru mu gerçekten? Kimle?
Firdevs Hanım'ın kızı Bihter'le.
Firdevs Yöreoğlu'nun kızıyla mı?
Niye gittin ona? Adnan'ın evine niye gittin söyle.
Sakin ol, panik yapma.
Eğer ondan da para istediysen, eğer Nihat gibi onu da ikna ettiysen...
Ne yaparsın? Adnan'la evlenmekten vaz mı geçersin?
Onunla evlenmeme engel olamayacaksın. Adnan beni seçti. Beni, beni. Bu gerçeği değiştiremeyeceksin. Ondan faydalanmana fırsat vermeyeceğim. Bir kuruşunu bile alamayacaksın, izin vermeyeceğim. Onun sahip olduğu her şey bundan sonra benim aynı zamanda. Senin için açılmayacak o kasa. Boşuna heveslenme.
Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter. Seninle gurur duyuyorum.